Merhaba. Zamanında benim de yaşadığım bir problem vardı. S harfini peltek söylemek. Şimdi S harfini söylerken dilin alt diş kökünde olması lazım. Yani şöyle S, S, S. Bazen özellikle çocukluk yaşlarında başlıyor. Sonra da o alışkanlık devam ediyor. Dili dışarı doğru iterek söyleme alışkanlığı. Biz buna pelteklik diyoruz. O da şöyledir. S, S diye. Ne oluyor o zaman? sekiz bin sekiz yüz şeklinde söylüyorsunuz. Bu bir hatadır. Konuşma anlaşılmaz olabilir. O yüzden düzeltilmesi gerekir. O zaman egzersize geçelim. Peki ne yapacağız? Elimize bir tane kurşun kalem aldık. Kurşun kalemin şöyle iki parmak kalınlığında ısırıyoruz. Sonra kalemin bu tarafını tutacağız şöyle. Sırada S tekerlemesi okumak var. Önümüze aldık S tekerlemesini.
Sen seni bil, sen seni, bil sen seni, bil sen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni.
İki parmak içeride biçimde ne yapıyorum? Kalemi dik biçimde tutarak okuyorum. Hatalara geçelim. Eğer ki kalemi şöyle
tutuyorsan, şu şekilde okuma yapıyorsan olmaz.
Kalemin şöyle durması lazım ki dil dışarı çıkmasın. Dili hep altta tutsun. Böyle içeride altta tutsun. Bu yüzden böyle okuma yapıyoruz. Geldik en önemli kısım. Hocam ne kadar çalışacağım? Burada dediğim gibi kişiden kişiye çok değişkenlik gösterebilir. Kimisi için bu bir aydır, kimisi için üç aydır. Ben de S peltekliği yaşadım. Benim üç ay sürdü. üç ay boyunca her gün beş dakika boyunca kalemi dik biçimde tekerleme okudum. Bunun dışında konuşurken dilimi sürekli alt diş kökünde tutmayı denedim. Yine verim alamazsan eğitim almak zorundasın artık. Eğitime geleceksin. Orada ne yapacağız? Düzenli olarak tekrar yapacağız. Eğitimlerimiz hakkında bilgi almak istersen de açıklamalar bölümüne onu ekleyeceğiz. Abone olabilirsin. Görüşmek üzere.